Herkese merhaba hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte amigurumiye sıfırdan başlayacağız. Öncelikle terimler ve ne anlama geldiklerine bakacağız. Şimdi burada karşılarında yazıyor zaten. Nasıl yapıldıklarını göstereceğim. Hemen başlayalım videoya. Evet, öncelikle sihirli halka yapımından başlayacağız. S H diye gösterilir. Sihirli halka. Tığım iki buçuk numara bir tığ, fakat markalara göre tığın kalınlığı değişiyor. Benim başlığı bu şekilde. Markası da üzerinden silindiği için ne olduğunu ben de hatırlamıyorum. Sihirli halka yapımına hemen başlayalım. İpimi parmağıma doladım. Daha sonra şurada bıraktığım bu ipi orta parmağıma şu şekilde doluyorum arkadaşlar. Önden getirip arkasına doğru. Şöyle bir burada çapraz bir oluşum oluyor. Daha sonra tığımla şu şekilde batıyorum. Buradan ipi alıp çıkartıp tekrar başını dolayıp sıkarak düğümümü oluşturuyorum. Daha sonra içerisine ilmekler yapılıyor. Bu tariflerde kaç sık iğne batacağınızı gösteriyor zaten. Kaç sık iğne batmanız gerekiyorsa o tarifte buraya o kadar sık iğne batıyorsunuz. Tekrar gösterelim bir. İşaret parmağıma ipi doluyorum. Daha sonra orta parmağımdan şu şekilde çaprazımızı oluşturuyorum ve sıkarak düğümümü oluşturdum. Şimdi evet, şimdi sihirli halkamızın düğümünü attık. Şimdi içerisine sık iğneler yapacağız. Sık iğne arkadaşlar X ile gösteriliyor. Tariflerde zaten içerisine kaç sık iğne batmanız gerektiği yazacaktır. Biz altı sık iğne batarak başlayalım. Şöyle göstereyim tekrar. Şurada kısa bir ip var. O kısa ip böyle üst kısımda kalacak. Tığımla şu araya, şuradaki halkaya batıyorum. Alıp çıkarttım. Tekrar başını dolayıp çıkartıyorum. İşte bunların her biri sık iğne arkadaşlar. iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi beyaz ip, kısa ip yukarıda.
beş ve altı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı sık iğnemiz tamamlandı. Şimdi şu kısa ipimizi çekiyoruz ve halkamız kapandı. Yaptığımız ilk sık iğneye batacağız burada. Yaptığımız ilk sık iğneye şu şekilde batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz oraya. Şimdi sihirli halkamız tamamlandı. Şimdi arttırmayı göstereceğim arkadaşlar. V harfi ile gösteriliyor arttırma. Her ilmeğe iki tane sık iğne yapıyoruz. Şurada mesela sıradaki ilmeğimiz burası. Kaldırayım. Sıradaki ilmeğimiz burada. Bir ve yine aynı ilmeğe bir sık iğne daha yapıyorum. Bu şekilde arttırmalarımı yapmış oluyorum. Sıradaki ilmeğe geçtim. Bir ve yine aynı ilmeğe iki. Arttırmalar bu şekilde her ilmeğe ikişer tane sık iğne yaparak gerçekleşiyor. Evet, arttırmayı da gösterdik. V harfiyle gösteriliyor. Sırada azaltma veya eksiltmeyi göstereceğiz. A veya E harfiyle karşınıza çıkabilir. Çoğu zaman e, arttırmayı V harfiyle göstermişlerse azaltmayı her ikisinden birini gösterebilirler. Fakat arttırmayı A harfiyle gösteren tarifler oluyor. O zaman da E harfiyle eksiltme olarak gösterebilirler. O çok kafanızı karıştırmasın. A veya E harfi olarak karşınıza çıkabilir diyelim. Ve şimdi gösterelim. Şu bizim ilmeklerimiz arkadaşlar. Sık iğne ilmeklerimiz bu. Bu ilmeklerin gördüğünüz gibi bir ön lopu var. Bir de arka lobları var. Eksiltme veya azaltma yaparken ön lobdaki ipimizi, ilmeğimizi alıyoruz. Bir sonraki ilmeğin de sadece ön lobunu alıyoruz. Daha sonra başını dolayıp çıkartıp bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar gösteriyorum. İlmeklerimizin bir ön bir de arka lobu var. Bakın şöyle V harfiyle gösteriliyor, görünüyor ya. Bunun bir önü bir de arka lobu var. Sadece ön lobunu alıyorum. Bir sonraki ilmeğin de sadece ön lobunu alıyorum.
geçirerek bir sık iğnemi yapıyorum. Bunlar bizim azaltmalarımız, eksiltmelerimiz oluyor. Şimdi tekli trabzanı göstereceğiz. Evet, tekli trabzan H D C diye gösterilir. Tekli trabzanı yaparken tığımın başına bir kere doluyorum. Daha sonra sıradaki ilmeğe batıp ipimi çıkardım. Tekrar başını dolayıp üçünden geçiriyorum. Başını doluyorum. İlmeğe batıyorum. Çıkartıp başını doladığım iple üçünden birden geçiriyorum. Bunlar tekli trabzan H D C ile gösteriliyor. Bir kez daha yapalım. Başını doladım. İlmeğe battım. Tek seferde üçünden çıkartıyorum. Evet, şimdi D C yani ikili trabzanın yapımını göstereceğim. İkili trabzanı yaparken yine tığımın başına bir kere doluyorum. Sıradaki ilmeğe battım. Çıkardım. Şurada gördüğünüz gibi üç tane halka var. Başını doladığım ipi önce ilk iki tanesinden, daha sonra tekrar dolayıp diğer iki tanesinden geçiriyorum. Bu da ikili trabzan. Başını doladım. Sıradaki ilmeğe batıyorum. Çıkardım. Önce ilk iki tanesinden, daha sonra diğer iki tanesinden geçiriyorum. Bir kez daha gösterelim. Başını doladım. Sıradaki ilmeğe battım. Önce ilk iki tane, daha sonraki iki taneden geçiriyorum. Bunlar da ikili trabzan. Evet, şimdi blow ve flow'dan bahsedeceğim. Blow, flow. Blow arka lobdan örme, flow ön lobdan örme. Biraz önce eksiltme yaparken arka lob ve ön lobu göstermiştim. Bu ilmeğimizin ön lobu, burası ise arka lobu. Odaklayalım. Hı. Ön lob, arka lob. Blow yaparken sadece arka lobları örüyoruz. Yani batıp arka loblara sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine sadece arka loblarını alıyorum. Bakın ön loblar burada kalıyor. Sadece arka lobdan örüyorum. Flo yaparken de ön lobdan öreceğiz. Yani sadece şu ön loba batıp bir sık iğne yapıyorum. Ön lob, Bir sık iğne, ön lob, bir sık iğne. Gördüğünüz gibi arka loblar bu tarafta kalmış oluyor. Evet, bir bakalım öncelikle sihirli halka yapımını gösterdik. Sık iğne yapımını da gösterdik. Arttırma V harfi ile azaltmayı da gösterdik. H D C, D C trabzanlarımızı gösterdik. Blo ve Flo'yu da gösterdik. Sırada C C veya C C ilmek kaydırma. İlmek kaydırma yöntemini göstereceğim. İlmek kaydırma yaparken normal sık iğne yapar gibi ilmeğimin tamamına batıyorum. Çıkarttım. Tekrar başını dolayıp çıkarmıyoruz. Çıkardığımız bu ipi ilmekten geçiriyorum. Batıyorum. İpi çıkardım. Çıkardığım bu ipi ilmekten geçiriyorum. Bu da ilmek kaydırma yöntemi. Şimdi zincir ve W harfi ile gösterilen aynı ilmeğe üç sık iğneden bahsedeceğiz. Aynı ilmeğe üç sık iğne nasıl yapılır onu göstereyim önce. W ile gösteriliyor. Aynı ilmek içerisine üç tane sık iğne yapacağız. bir, tekrar aynı ilmeğe battım. iki ve bir kez daha batıyorum. üç. Aynı ilmeğe üç tane sık iğne yapımı W ile gösteriliyor. Şimdi zincirden başlayacağız. Evet, zincir yaparken eğer tarif içerisindeyken zincir yapmanızı isterlerse zaten şöyle göstereyim, bu şekildeyken direkt başını dolayıp çıkartıyoruz. Hiç ilmeklere batmadan doladığım ipi çıkartıyorum. Bu zincir oluyor. Fakat tarifin başında eğer zincir çekmenizi isterlerse onu göstereceğim. Evet, eğer tarif başında zincir çekmeniz gerekirse ki bazı tarifler sihirli halkayla başlarken zincir ile başlayan tariflerimiz de var. Tekrar başına doladım parmağımı, bu doluyorum ipi. Tığımla şöyle arkasından gelip çeviriyorum. Arkadan geldim, çevirdim. Şöyle de yapabilirsiniz. Direkt böyle geldik ya. Şunu bir kere çeviriyoruz. Yani şu kısa ip ön tarafa geçiyor. Düğümümü oluşturdum. Bu şekilde zincirleri çekiyorum. Tekrar bir başını gösterelim. Tığımı arka taraftan getiriyorum. Şöyle çeviriyorum. Bir, bir tur çeviriyorum.
Ve düğümümü oluşturdum. Zincirleri çekiyorum. Bu şekilde. Evet hanımlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videomda tarif okumadan bahsedeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.